Öyle ki.
Arkadaşlar merhaba. Bayağıdır video atamıyordum. Yani uzun süreli video. Hep stoktan kullanıyordum. Ee, biz bugün bir bahçemiz var Kayadibi diye. Oraya gideceğiz. Orada biraz işlerimiz var. Onları yapacağız. Manzaramı sizinle paylaşmak istedim. Hava burada çok güzel. dört beş gündür yağmur yağıyormuş. Ama bugün güzel bir güneş açtı. Böyle. Yollarımız böyle. Baba şimdi biz burada ne iş yapacağız?
Bahçeden kesmiş olduğum kışlık odunları taşımaya geldik.
Evet. Miray.
Yatan, yatan öküze yem yok.
Evet. Miray'a da taşıtacak mı?
Miray'a da taşıtacağım, sizlere de taşıtacağım.
Evet. Arkadaşlar işte kışın en zor yanı bu kışlık odun bulmak.
Evet.
<laughs>
Bak işte şunları da gösterebiliriz.
Bunları mı götürelim? Tamam.
Bunlar da gidecek.
Tamam. Miray sen odun taşıyacak mısın? Sen kandırıyorsun bizi ya. Arkadaşlar bahçemiz burada. Böyle. Kış geldi aslında, Aralık'tayız ama bizim buralar güneş olduğu için daha ılık geçirdiği için böyle hala ağaçlar yapraklarını dökmemişler.
Bu ağaçları.
Güzel bir e, görüntü oluyor. Burası bizim bahçemiz. E, zeytin ağaçlarımız var. Babam önce ekmişti ama hala daha büyümediler. Böyle buradan şu karşıya kadar bizim.
Manzaramız böyle. Aşağı taraflar işte dayımgillerin falan. Ama şu gördüğünüz şöyle karşıdaki yola kadar hep buralar bizim. Miray, sen ne yapıyorsun burada?
Tabii ki de burada odun yükleyecek dedem bana.
Sana odun taşıtacak ha, taşıyabilecek misin?
Bilmiyorum. Bunlar gibi odun olsa taşırım.
Bunlar gibi, onlar çok ince. Onları sobada nasıl yakacağız? Kalın odun taşıyabilecek misin? Kararsız.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz bahçede işlerimizi bitirdik. Çok sürmedi zaten. Hemen koyduk. Koyacağımızı alacağımızı aldık. Şimdi buraya kadar gelmişken geri dönmek olmaz. Yağmur da yağdı, çok güzel. Yağmurdan sonra bir mantar bakalım dedik. Miray. Miray zorlanıyor yürürken. <laughs> İyi mi? Eğlenceli mi?
Arkadaşlar bakın manzara çok güzel.
Manzara çok güzel değil mi? Arkadaşlar zor yollardan koşuyor Miray. <laughs> Şuraya bakar mısınız?
Arkadaşlar bu arada
Mağara gibi bir şey var taşın altında.
ha, ben bakacağım.
Baksana Miray.
Aa, çok güzel.
Ama bence burası biraz korkunç. Bence buradan uzaklaşalım.
Evet.
Ben, ben korktum. Gel.
Ben
Mantar bakalım, yürü. Gel.
bu arada arkadaşlar mantar bakmaya geldik.
Mantar bakmaya geldik. Ama mantarların olabileceği yerlere ulaşmak bayağı zor.
Evet.
Yürü bakalım. Oradan taşın üstüne çıkma. Gel yolun yol bulalım şuralardan. Nasıl ineceksin oradan?
Nerede?
Benim peşimden gel.
Tamam.
Arkadaşlar <laughs> bayağı ormanların arasından mantar bulacağız diye başımıza bir iş gelecek.
Arkadaşlar cidden ormanın ağına gelmişiz biz.
Neredeyiz Miray şimdi biz?
Cidden mantar toplamak için geldik ama burası ormanın ağı gibi.
Ormanın neyi gibi?
Aa.
Ağı. Evet, anladığınız üzere burada kamera tutmak çok zor. Telefonu her an düşürebilirim. Bak size bir tane bitki göstereceğim. Buna eğrelti otu deniliyor literatürde. Bunun adı eğrelti otu ama biz burada ayı döşeği diyoruz. Hayvanlar bunu yemiyor. Yani yemiyor olmaları gerek. Ben öyle biliyorum. Ama benim en sevdiğim bitkilerden birisi.
Hala buralar dikenliymiş.
Görünüşlerine bayılıyorum. Böyle.
Arkadaşlar bu arada buralar dikenliymiş. Nasıl geçeceğiz?
Dikenli mi? Hey, yolumuz dikenli, o yüzden yolumuzu değiştirmek zorundayız.
Evet.
Biz buralardan bir çıkalım. <laughs> Size gene yazarız. Hadi görüşürüz.
Hala!
Hı.
Hala!
Ne buldun? Ne buldun?
Arkadaşlar.
İyi de Miray, sence o mantar yenir mi? Bak buraya. Sence o mantar...
Büyüdüğünde ararız.
Bunu mu? Bu mantarı.
Evet bunu. Evet.
Evet. Bence o mantar.
Küçük, çok küçücük arkadaşlar.
Evet, küçücük bir mantar. Tamam, bırak kenarlarını. Hadi gel gidelim buralardan çıkalım da. Arkadaşlarımıza güle güle de.
Bay bay.
Biz buralarda biraz takılacağız.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bu koz ağacı. Yani bu bitkinin adı bu. Bizde bunu böyle deniyor. Ee, mantar, yani bizim aradığımız mantar çeşidi koz ağacı mantarı. Bu ağacın dibinde yetişen mantarı arıyoruz biz. Onu çok, çok severiz. Kırmızımsı, işte turuncu, kırmızımsı, hafif yeşil renkleri oluyor. İnşallah bulursak göstereceğiz. Miray, bulabildin mi oralarda mantar?
Yok.
Yok mu? Tamam. İşte böyle koz, koz ağacı dediğimiz ağacın, bitkinin altında mantar aramaya devam ediyoruz.
Hiç mantar yok mu ya arkadaşlar şurada?
Evet ya, bütün mantarları birisi toplamış mı, daha hiç çıkmamış mı? Sence hangisi Miray?
Galiba bütün mantarları birisi toplamış ya da çıkmamış.
Hmm.
Ama neyse iyice bakalım.
İyice bakalım. Bak.
Hala, neden mantarı arıyoruz da bulamıyoruz?
Heh. Ya bu soruyu ben de kendime soruyorum ama bunun bir cevabı yok halacığım, daha çıkmamış galiba. Sen üzüldün mü?
Evet.
Hmm, özür dilerim. Başka bir gün daha geliriz. O zaman tekrar ararız, oldu mu? O zaman başka bir yere gideriz, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Üzülme, tamam?
Tamam.
Tamam, hadi gidelim mi artık evimize?
Evet.
Tamam, hadi o zaman.
Ben bir tane mantar gösterdim.
Arkadaşlar merhaba. Biz yaklaşık işte bir saattir falan mantar aradık. Ama bulamadık. Böyle dağlardan zor bir yoldan inip evimize gideceğiz şimdi. Arabaya gidiyoruz. Miray, eğlendin mi mantar ararken?
Evet.
Eğlendik ama mantar bulamadık.
Evet.
<laughs> Ne yapalım?
Ama ben demin küçük bir mantar bulmuştum.
Evet, Miray az önce bir küçük mantar bulmuştu.
O büyüdüğünde buraya geleceğim.
Na.
O mantarı arayacağım.
<laughs> Sence o yenecek mi?
Deneriz.
Yenilir, yenilebilir. İyi arkadaşlar, bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Biz başarısız bir mantar toplama girişiminden <laughs> size Allah'a emanet olun demeye geldik. Kendinize iyi bakın.